Evet arkadaşlar, daha önce koymuş olduğumuz yumurtaları çıkıma alacağız. Bıldırcın yumurtalarını çıkıma aldım ben. Onların günü geldi. Biraz geç kaldık. Ee, sonradan da yine yumurta ilave ettim. Şöyle göstereyim. Fakat ilk önceki koyduğumuz şu e, Hint, Hint tavuklarımız vardı. Onların e, günü geldi. Hem dolu boş bakacağım hem de çıkıma alacağız onları. Bu ışığı kapatalım biraz. Evet. Şu şekilde bakalım. Evet, bu yumurtamız dolu görüyorsunuz. Hatta içerisinde hareket ettiği bile belli oluyor. Bu dolu. Buna bakalım. Evet, bu da dolu. Bu boş bir yumurta. Bakın herhangi bir oluşum vesaire yok. Bu boş bir yumurta. Buna bakıyoruz. Evet, bu da boş. Bu dolu. Bu da dolu. Evet, dolu. Gördüğünüz gibi. Bu da dolu bir yumurta. Biraz geç kaldık aslında çıkımı almakta. İçerisinden sesler gelmeye başlamış. Bu da dolu gibi ama biraz boş gibi de. Yine de biz koyalım bunu. Evet. Dolu gibi ama biraz sanki oluşumunu tamamlamamış. Bunu şöyle ayrı koyalım bu tarafa. Biraz riskli. Evet, bu dolu. Boş. Görüyorsunuz herhangi bir şey yok. Evet. Dolu ve hareketli içerisinde görüyorsunuz gagası şu şekilde göstereyim. Zarı yırtmış. Evet, bu boş bir yumurta. Bu dolu ve hatta çatlatmış, biraz geç kaldık biz bu yumurtalarda. İnşallah bir risk olmaz. Şöyle bakalım buna da. Bu da dolu. Evet, bunlar bu şekilde. Şunu da ayıracağım. Bu da boş demiştik. Ee, bunda bir oluşum yok. Ama yine de bunları da böyle koyalım. Tamam. Bunları öbür tarafa çıkıma alalım.
Evet, burada bir taraftan yine civcivlerimiz var. Bıldırcınlarımız çıkmaya başlayacak inşallah yarın. Yine ayrıyetten burada e, deve kuşu yumurtamız var. Bunların da bir şu şekilde bir bakalım. Dolu boş. Bunları da ayın e, ikinci ayın on birinde koymuştuk. Işığı kapatabilir miyiz? Bunlara da bir bakalım şöyle. Evet. Tamamen kapatalım ışığı. Evet, görüyorsunuz. Bu dolu. Zaten kuşumuzda bir erkek bir dişi var. Yani yüzde doksan dokuz dolu oluyor zaten. Bu dolu. Evet. Yine diğerine bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi bu da dolu. Bunların da aşağı yukarı yine bir, yanlış değilsem bir on beş günü falan var. kırk iki kırk üç günde çıkacak. Evet. Tamam. Evet, yine çıkımları çıktıktan sonra arkadaşlar deve kuşlarını e, paylaşacağım sizle. Hoşça kalın.